Bugün çok güzel bir gün çünkü yağmur yağmıyor. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Bir aksiyon yaşayalım dedik ama.
Arkadaşlar yine sabah sabah çıktık yollara. Bu adam yine sabah dikti bizi yola. Neresi boş? Bakın bir de sürprizim var. Kim var burada bakın.
Ekmek yenme yavrum.
<laughs>
Odun su ve kahvaltı. Giydim beyazları.
Bu kadar sadece beyazları mı giydin yani?
Ya bu kadar abi, <laughs> ne yapayım da.
Aldığımız
Seversin aşkım.
bunu mu aldıydın?
Çilekli lollipop. Zeytinli. Beni takip ediyor. Kamerayı görünce bizim olduğumuzu anlıyorlar. Gözüm içine sok.
Yapma kızım o kadar.
Efendim şuraya geliyorum. Evet, evet. Bu benim yaptığım iş olduğunda.
Biber bulduk.
25 metre. <laughs> Oğlum bu kadar su var.
25 metre vur bacağım gibi su alır.
Saat kaç? Enerjiye gel. Derinleşmiş mi?
Buradan kurtarmamız bir şey değil. Bu araba daha çalışmaz. Koltuklar yarıya kadar su doldu. Çok derinmiş.
Hadi ya.
Vallahi. Sen bir halat yapsana. Halat bulup gelsene.
Ümit çıksan daha az ıslanırdın, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Tamam. Şey yap. Konum atsın sana Umut. Bu kale köprüsü var ya, kale köprüsü.
Tamam zaman var yetiştirin.
Şey ama.
Of.
Nasıl?
Arka sağlam mı?
Ya ne yağmur hocam, dereden
La abi.
Odunlar sağlam.
geçiyorduk araçla.
Arka sağlam ya.
Tamam.
Bak. Bak görüyor musun? Bak.
Tamam, bekliyoruz hadi.
Benim paramı ver.
Ya kardeşim ya bir kendine gel ya. Allah Allah, dert ettiğin şeye bak ya.
Güneşli bir gün. Sahil kenarındayız.
Evet Emir.
Adam
Ne yapıyormuşuz? Toros yüzmüyormuş abi.
yüzmüyormuş abi.
Çek çek motoru da çek.
Çek plakamı da çek. Çek çek. Bunu da çeksene.
Bu araba bize girdi zaten, çek.
Biz yani bir de
Evet. Böyle çalışan araba yaptım. Bu araba böyle çalışıyor arkadaşlar.
Kimdi lan o toros yüzüyor diye?
Ben bir sahile gidiyorum geliyorum.
Sıcak suyumuz da var abi artık. Neden böyle oldu abi?
Yani neden olduğunu bilmiyorum. Bir aksiyon yaşayalım dedik ama
Çok mu gaza geldik?
çok gaza geldik. Gerçekten çok gaza geldik. Baksana.
Zamanında
Arabanın plakı gözükmüyor şu an.
da duramadık.
Duramadım.
Duramadık.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Ama var ya Hakan abi stop etmeseydi çıkıyorduk.
Su bu arada araba daha içerideydi. Bu geriye çekmiş halimiz.
Şu an arabaya ne edit yapılır biliyor musun? Marvel. <laughs> Ürün yerleştirme gör kardeşim. Evet arkadaşlar, bu videoyu beni takip edin, yeni araba alacağız çünkü.
Arabanın sırrı.
Hadi bir doğa turu atalım. Şu tepelere çıkalım da.
Kombine bak bak.
Bak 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 bak.
Bak bak.
Bak tak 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 tak, kapıda kim var? <laughs> Toros da var.
<laughs>
Suyu bulacağım demedim mi?
Suyu buldun mu? <laughs>
Buldum ben markette. Aha.
Oğlum burada daha soğuk yeşiller bak. Çimler. Yeşiller ne ya? Meditasyon bak, ayakların yere basıyor.
Siz hala şehirlerde kendinizi boğuyor musunuz?
Şu dağlar kömürdendir oy. Geçen gün ömürdendir.
Rollendim.
Ah, ana.
<laughs> Ayağına cam battı.
Aa, ayağıma bir şey battı.
Cam batmış olabilir ha bu arada.
Aa, şurada bir şey diken dolmuş olabilir.
Kardeşim her şeye karşısınız. Bu arabanın gelişi, 100 liraya geldi zaten. Ben 110'a veriyorum.
<laughs>
<laughs> Suyla çalışıyor bu araba.
Şimdi bu araba pert mi abi?
Ya bu araba pert değil aslında.
Ha.
Kuruması lazım ama sonradan <laughs> pert.
Harbi çalışmaz mı şu an ya?
Çalışmaz.
Finito.
Egzozu girdi. Bujileri ıslandı.
Ömrü bitti diyorsun yani.
<clears throat> Yok canım, o kadar da değil.
Nasıl yani?
Bakacağız. Bakacağız.
Motorla alakası var değil mi?
Yaz yaz, burada yaz. <laughs>
156 jandarma. Bakacağız.
Hakan abi sudan çıksan daha iyi olur bence. Hasta olursun.
Bak şu kuş seslerini dinle bak. Şu huzura bir bak. Bak abi, bu videoyla sana yeni bir araba alacağız.
Alo. Ne yapıyorsun abi? Neredesin? Tamam, ben sana şimdi bir şey göstereceğim. Hakan abi selam söyle abi.
Onu nasıl başardınız ya?
Abi bilmiyorum. Şu an ıslahız abi. Bak burada kim var?
En efsane vlog bizi bekliyor.
Ana!
Gençler, usta diyor ki kesinlikle marş basmayın diyor.
Öyle mi diyor?
Basmayalım o zaman.
Aa, evet. Allah'ım diyorsun Evet. Aa, çok iyi.
Salih abiyi çağırdık, Salih abi. Abi burası sağlam.
Arkadaşlar niyet ettik bir kahvaltıya. Başımıza gelenler var. Ben üniversiteden geldim. 2 ay kaldım orada, geldim ve dedim ki abi güzel vloglar çekelim, kahvaltılar yapalım. Kamp yapacağız. Sobanın camı patlamış. Kahvaltı yapacağız. Araba pert oldu.
Böyle bir manzara var mı abi? Adam suyun içine sokmuş arabayı, bir de orada sigara içiyor.
Araba mı yıkıyorsun abi burada? İttirirdik seni be.
Neymiş arkadaşlar?
Neymiş abi?
Hayat dersi 1. Bu gibi çekimleri etkinliğin sonuna bırakıyormuşuz.
Abi senin bir sakalların beyazladı bir anda böyle.
Ne oldu? Direkt çekici mi çağırsaydık ya?
Şimdi abi kurtarma operasyonu çek.
Ha o. <laughs> O da orada kalsın. Karşıya geçeyim diye girmesin sonra. <laughs> O da kalıyor.
Hocam bu ne ya? Hocam efsane olmuş, çok güzel. Muhteşem.
Hocam bu taraftan gel istersen.
Ha?
Bu taraftan gel.
Toros çekiyor. Ey.
Gel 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 gel.
Hocam bu bağlantı iyi değil ya. Bu atar.
Sen çek çek, iyi o.
Sen bunu iyi bağladın, emin misin?
Evet.
Ah!
İp koptu.
Dur dur, ip koptu. <laughs> Arkadaş.
Tamam.
Araba maşallah her tarafından sular akıyor. İşte hayata tekrar dönen arkadaşlarımız.
Çık abi çık.
İşte Toros, işte horoz burada. İyi alttaki giderler açtık değil mi? Boğazlar tıkalı olur değil mi? Çok hızlıca tahliye etmem lazım.
Sağ olasın. Sanayiye çekebilir misin? Usta çalıştırma dedi. Bizdeki de şans yani. O kadar suya girdik. Çıkana bak. İsrail sazı.
Yıkamış ya.
İç dış yıkama.
Dur yapmayacağım. <laughs>
Aküye kadar gelmiş. Ama şey çalışıyor.
Erkek gibi bir şey yapma abi. Hatta kutup başını çıkar.
Oyuncak buldu kendini.
Bence. Kasa yapmasın bir yerden yani.
Bak şimdi bak.
Bu taraftan açılıyor değil mi? Oo işte o efsane motor sapasağlam. Pense varsa şu kutup başını ayıralım abi.
Hah, bulmuş adam bak, görüyor musun?
Dur az dur.
Çözüm insanı ya.
O B planı olsun. Şase olsun şase.
Eklenmiş bir şey ama ya.
Tamam, alttan çekeceğiz işte şu ortadaki.
Tamam, o bir şey kaynak yapılmış.
Hangisi?
Yani o şu şeye bağlasa sorun olur mu sence?
Siyah hiçbir şey olmaz.
Senin işin var mı bugün?
Yok, müsait mi?
Kahvaltıya gidelim Salih abi.
Kahvaltıya gidelim. <laughs>
Vallahi yarım kaldı, o kadar malzeme de aldık.
Ya gidek gidek.
Tam geri buraya geleceğiz işte.
Uğraştığımız şeylere bak ya.
Ya yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Ben sana ne diyorum abi, bak vallahi döverim seni.
Onda da ne var bilmiyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bu araçtan aldık, bu araca koyduk.
Onu koymuş mu oraya?
Emekler ya, bunun yeri de ayrı ya. Haydi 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 haydi. Bin Emir. Başımıza ne gelirse gelsin maceraya devam.
Kameraman bunu da gör ha. Bak burada ne yazıyor gördün mü? Öyle Adapazarı Sakarya falan yazmıyor yani.
Modumuz düştü mü düşmedi. Kahvaltıya devam.
Hadi ateş ateş.
Burada olmak nasıl bir his?
Hiçbir şey yaşanmamış gibi. Orada sanki hiç çığlık duymamışız gibi. Karşı tarafta fırtınaya hiç yakalanmamışız gibi. Olur din artık rüzgar. Lanet olsun, bir de arabayı da kaptırdık. Vallahi bak çok açık söylüyorum. Burada bu bölgede bir şey var. Genelde yüzmeye Erbaalılarda deniz yok falan filan diyorlar.
Yok, alakası yok. Biz yüzüyoruz.
Alakası yok.
<laughs> Yaz kış yüzüyoruz.
Arabamızı da yüzdürüyoruz hatta. Sadece biz de yüzdürüyoruz.
Evet arkadaşlar abartmayın. Nereye kadar ıslandık ki?
Cüzdan ne kadar
Şu bölge tam sınır. Yukarısı tehlikeli.
Bu niye böyle oldu ya?
Aa, örümcek.
Emir ya.
Toros'u sudan çıkarttık.
Saçımda örümcek var.
Hı.
Pert ettik. İkinci araçla yola devam.
O niyet onu da ırmağa mı uçurmak abi?
Ne yapıyoruz? Tabii ki çay yapıyoruz.
Babam bence arabası mahvolmuş bir adama göre çok rahat şu an.
Oğlum bile zorbalıyor, ben bir şey diyemiyorum. <laughs> Bu kadar da mobbing olmaz bu adama.
Pantolonlarım yoktu ama ıslaktım.
Zamanında kirayı laflar yapmışlar.
Pantolon aldım, hala ıslakım.
He.
Evet.
O toros oradan geçerdi bence. Neden geçmedi?
Geçerli. Çakıla saplandık hocam. Kuma saplandık.
Kuma saplandı.
Yoksa toros yüzmeyi biliyor.
Umut Bey siz de buraya gelin.
Bunları biraz parçalasak iyi olur değil mi oğlum? Yaş ya. Kulağa giderken şey mi oldu? Ekmekleri
Ne yapıyorsun abi, yerden domates alıp yiyor musun?
Alo. Kurtarıcı hizmetleri buyurun. Yolda mı kaldınız? Bölge ırmağın içine girdiniz. Toros. Tamam. Ne işiniz vardı affedersiniz de.
Sen nereden geldin buralara? Seni yaradana kurban olurum. Gel. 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 Nasıl da laf dinliyor. Nasıl da laf dinliyor. Hadi gel turlayalım.
Bir tane ekmek yeter mi? Yetmezse mi çekerim?
Of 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 of, şifa mı yaptın hocam? Oo.
Oo, en lezzetli yerini yiyor. Dibi, kazanın dibini yiyen. Hocam. Genç Z kuşağı mısın sen hocam? Double. Double action, double camera. Allah başımızdan eksik etmesin.